Biliyor muydunuz? Dünyada öyle bir koyun ırkı var ki en zorlu iklimlere uyum sağlayabiliyor. Yetiştirici bu vesileyle yüksek kazanç elde edebiliyor ve ürettiği etin kalitesi neredeyse rakipsiz kabul ediliyor. İşte karşınızda Dorper koyunu. Dayanıklılığı, çok yönlülüğü ve özellikle et verimliliği sayesinde dünyanın en çok tercih edilen ırklarından biri. Peki Dorper neden bu kadar özel? Gelin birlikte inceleyelim. Dorper koyunlarının en dikkat çekici özelliği olağanüstü uyum kabiliyetleridir. Hem kurak bölgelerde hem de otun kıt olduğu alanlarda kolayca gelişebilirler. Bu özellikleriyle diğer ırkların ayakta kalamayacağı şartlarda bile kaliteli et üretmeye devam ederler. Yani Dorper yalnızca dayanıklı değil, aynı zamanda çok verimli bir ırktır. Orta büyük boyutlu, kaslı ve sağlam bir vücuda sahip olan Dorper'lar görünüşleriyle oldukça etkileyicidir. En önemli avantajlarından biri tüy ve yünün birleşiminden oluşan derileridir. Hatta bu özellikleri nedeniyle Dorper derisinden çanta, cüzdan gibi ürünler yurt dışında oldukça yaygındır. Kırkıma gerek duymazlar ve bakım maliyetleri düşer. Siyah baş ve beyaz gövdeleriyle kolayca ayırt edilirler. Ayrıca sakin, uysal ve kolay yönetilebilir olmaları yetiştirici için çok kolay bir hayvandır. Dorper hızlı büyüme oranıyla ünlüdür. Kuzuları kısa sürede pazar ağırlığına ulaşır. Bu da daha düşük yem masrafı ve daha hızlı satış demektir. Üstelik basit, düşük kaliteli yemlerle bile kilo alabilirler. Yıl boyunca üreyebilmeleri ise üretimi sürekli kılar. Yani mevsim kısıtı bulunmamaktadır. İyi birer anne olmaları da yavruların bakımını kolaylaştırır. Dünya çapında değer görmelerinin en önemli sebebi ürettikleri etin kalitesidir. Yağsız, yumuşak ve hafif aromalı etleri özellikle modern tüketiciler için çok caziptir. Premium et pazarında Dorper'ın ayrı bir yeri vardır. Kas içi yağ dağılımı eti lezzetli kılar ama aşırı yağ bırakmaz. Hızlı büyüme sayesinde yüksek kaliteli kuzular çok kısa sürede pazara ulaşır ve yetiştiriciye daha yüksek kar sağlar. Dorper, düşük bakım ihtiyacı ve yüksek verimiyle en karlı koyun ırklarından biridir. Sürekli üreme yeteneği, düzenli bir gelir kaynağı demektir. Birçok yetiştirici, Dorper sayesinde yatırımlarını kısa sürede geri kazandığını belirtir. Dahası, kaliteli et talebinin hem yerel hem de küresel pazarda artması, bu koyunun her geçen gün daha da değerlenmesine vesile olmaktadır. Elbette Dorper'ın da bazı zorlukları vardır. Deri bakımı düzenli yapılmazsa parazit ve enfeksiyon sorunları yaşanabilir. Hızlı büyüdükleri için beslenme ihtiyaçları da yüksektir. Ayrıca popülerliklerinin artmasıyla satın alma maliyetleri yükselmiştir. Yani başlangıçta biraz daha fazla yatırım gerektirir.
Tüm bu özellikleriyle Dorper kesinlikle yetiştirilmeye değer bir ırktır. Kaliteli eti, hızlı büyümesi, farklı iklimlere uyum kabiliyeti ve yıl boyu süren üreme avantajı onu öne çıkarır. Doğru bakım ve besleme sağlandığında uzun vadede kazancı çok yüksektir. Kısacası Dorper, yalnızca üretim verimliliğiyle değil, zor koşullarda bile gelişebilmesiyle koyunculukta gerçek bir devrimdir.